Evet, bugün 25 Eylül 2024. Mantar sezonu artık açılıyor diyebilir miyiz?
Evet.
Diyebiliriz, değil mi?
Evet. İlk mantarlarımızı getirdik bugün.
Hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah.
Allah bereketli etsin.
Amin amin.
Kanlıcalar güzel görünüyor. Soruyorlar mı ısrarla nereden buldunuz diye?
Evet. Evet, herkes onu ilk önce onu soruyor. Nereden geldi bu mantar? Yeniçama yaylalarına gittik.
Öyle mi?
Evet.
Tabii yaylalarda bul önce çıkıyor. Hayırlısı olsun bakalım. Hayırlı işler size. Kolay gelsin. Bereketli olsun.
300 liradan veriyoruz.
Kilosu 300 liradan verdiniz.
Evet. Efendim Yıldız abla. Aleykümselam.
Çok güzel.
Ciddi mi? Vallahi Seçtim bir de hep seçtim.
Sofraları süslesin.
Verelim abi, niye almıyorsun? Evet yani.
Bedava vermiyorsun ki.
Ama bedava biz sabahtan beri dolaşıyoruz. Dört kişi bu kadar bulabildik.
Mantarlı görünüşü.
Vallahi bilmiyorum ya, herhalde güzeldi. Taze 200 liradan alabilir mi yarım kilo?
Taze.
Tamam. 250'den.
200'den.
200'den veremem abi.
Yarım bunlar
Sabahtan beri. Nereye şimdi çevirsene. Ne kadar tutuyor?
Ben 1 kilo alacağım ama uygun verirsen alacağım bak.
Bak 300 liradan veriyorduk. Diyorum ki 250'den veririm. 300 liradan verdik hep.
300'den mi?
Evet, 300'den verdik, sana 250'den veririm.